Milli Eğitim Bakanlığı tarafından Muş'a gönderilen 1 milyon 23 bin 687 ücretsiz ders kitabı ve 684 bin 238 yardımcı kaynak kitabının dağıtımına devam ediliyor.
2022-2023 eğitim öğretim yılı malumlarınız tüm sınıflar bazında 12 Eylül'de başlayacak. Bizler de okullarımız henüz açılmadan evvel bütün hazırlıklarımızı tamamlamış olacağız. İlimiz genelinde bulunan 692 okulumuzda eğitim öğretim gören 109.207 öğrencimizin ders kitaplarını en son artık en son gelen kitaplarımızı dağıtmak üzereyiz. Bunları da bitirdiğimiz zaman pazartesi günü inşallah bütün öğrencilerimizin masaları üzerinde ders kitapları ve yardımcı ders kitapları hazır olmuş olacak.
2022-2023 eğitim öğretim yılında öğrencilere ücretsiz verilmek üzere Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanarak Muş Milli Eğitim Müdürlüğü'ne gönderilen ders kitabı ve yardımcı kaynak okul sıralarının üzerinde yerini almaya başladı.